İskender abi.
Ya abi.
Pastası doğum günü olmaz değil mi?
Olmaz abi ya.
Al pastan geldi İskender abi.
<laughs> O ne, o ne abi ya?
Tut, aç avucunu. Avucunda dursun. Nice mutlu yıllara üfle sayın abim.
Sağ olasın.
Üfle. Tamam İskender abi. Keselim yiyelim biraderim değil mi?
Yenir abi ya.
Doğum günü hakkında ne diyeceksin?
Ne diyeyim ya? Münasip olmuş benim doğumum canım. Münasip doğum yani. Cemiyete lazım.
Evet.
Bu cemiyetin orman dairesi tarafından konmuş olan evi.
Evet.
Bu eve göre doğmuşum ben ya. Münasip yani abicim ya.
Kaç yaşındasın İskender abi?
yetmişi bulur abi ya.
Kaç doğumlusun abi?
kırk beş.
kırk beş. Kaç oluyor o zaman? yetmiş beş mi?
yetmiş beşi bulduysa biz yaşlanmışız biraz ya.
Yok abi, daha gençsin sen.
Ee, kişi olacak. O şey, ölmeye ya.
Geçen sene kutlamıştık doğum gününü.
Örgüde. Örgüde.
Evet, mağarada.
O koca pasta yedik, yedik ben.
Evet İskender abi.
Vallahi.
Kar vardı o zaman.
Evet. Mustafa abi vardı.
Evet.
E, o Mustafa abi vardı. E, o adam, adam arkadaş.
Buyur abi pastanı. Doğum günü pastası.
Sağ ol abi.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Ben de yerim.
Ye abiciğim, ye. İnşallah senin doğum gününde de böyle bir pasta yeriz abi.
İnşallah İskender abi.
Yeriz abi.
Nasıl abi tadı?
Eski doğmuşlara göre de yeni doğmuş gününe göre iyi.
Neler var içinde, anımsaya tadı şey yapabildin mi? Tadını çıkarabildin mi?
Abi biz anlasak pastacılık yaparız be.
Doğru söylüyorsun İskender abi.
Biz anlasak nereden anlayacağız biz bunu?
Dün kar vardı, bugün yaz gibi hava.
Maşallah var abicim ya. Maşallah var, maşallah var. Sen de ya abi ya.
Tamam, yiyeceğim İskender abi.
Çok iyiymiş ağız tadından.
Evet.
Beni kesti sağ ol abi.
Yetti mi?
Yetti vallahi, çok geldi bana. Hamdolsun, hamdolsun abi.
Peçete var abi. Peçete de aldım sana.
İyi abi.
İskender abi.
Buyur abi.
Malzemeler burada. Balık en son ne zaman yedin?
Balık abi. Sizin köye gittiğim zamandı.
Kaç sene önce?
yirmi sene geçti yani ben sizin köye gideli abi ya. Şahibin oraya balıkçı Celal gelmiş.
Evet.
O, onun verdiği balıktı en son.
Ton balığı aldım sana. Ton balığı bilir misin? Dardana ton balığı.
Oo bilirim abi. O şeydir, konservedir.
Evet.
O, onu, onu ben hiç yemedim abi ya.
Yemedin mi?
Yemedim.
Nereden biliyorsun?
Konserve yemedim ama aksekidir yani, bilinir abi.
Ton balığı duydun değil mi daha önce?
Duydum duymam abi. Ton balığı yenir de.
Evet.
Kılıç balığı var, ton balığı var. O şey balığı var be. Bir de sardalya var.
Evet.
Buna konserve çeşitler abi ya. Barbunya yok mu abi ya?
Barbunya yok. Ton balığı var. Ton balığı kılçık yok. Salça getirdim. Var mıdır salçan?
Kalmamış sayılırdı abi.
Salça getirdim.
Ne abi?
Barbunya plaki.
O olur abi.
Ömür.
Ömür o. O, o, o. Esas ömür o. O ömür abi.
Zeytinyağlı fasulye.
O ömür abi. Ömür abi onlar. Abi.
Şalgam.
O içilir ömür abi be.
Evet. Acılı şalgam İskender abi.
O içilir.
Üç şişe şalgam.
İçilir abi ya. İçilmez mi?
İskender abi pırasa var.
Oo yenir abi.
Acı biber var.
Oo turşu yenir abicim. Turşu onların hepsinden iyi.
Bal ne zaman yedin İskender abi en son?
Bak ne Hasan abi verdiydi. kırk sene evvel abi ya.
<laughs> Bal da aldım abi. Kaşık kaşık gibi bunu sabahlar akşam.
Yenir yenir.
İskender abi. Tabakla kepçe de var abi.
Abicim medeniyet onlar.
Bak bakalım nasıl.
Çok iyi, çok iyi abicim. Çok iyi.
Şeyden koyarsan onun içine koy, kaşık da oradan yersin.
Ha, bunlar şeyden yenir yani.
Evet.
Tamam.
Çok, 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 çok iyi abi ben.
Nasıl? İyi değil mi? Kapağı da var.
Ne diyorsun abi ya? Bu ömür ya. Yaz gününde bundan adam şeyini saklar, yemeğini yani.
Evet abi, ömür.
Hıfzeder ömür abi ya.
Domates var, turp var.
Oo, ömür onlar abi ya.
Biber var, böyle közde pişirsin.
Oo, ömür abicim. O esas biber o, salçalık biber.
Evet, salçalık biber.
O ömür abi. O, o iki tanesinde iki domates kızarttın mı yeter dünyaya.
Evet abi. Var mıydı?
Bardak kullanmayayım abi ya.
Bardak da aldım bak.
İyi yapmışsın abi. Onunla şarap da içilir be.
Şalgam suyu içeceksin bununla.
Şalgam da içilir, şarap da içilir abi ya. İçilmez mi? Ömür.
Acı biber de var İskender abi.
E, ömür abi o.
Bir tava daha var. Bak bakalım nasıl.
Oo, ufak tava.
Evet.
Bu esas ömür abi ya. Bu ufak tefek işleri bir, bir pişirimlik orada. Ondan sonra yemek tadına doyum olmaz abi ya.
Evet abi. Beni de çağıracağım, beraber yiyeceğiz sonra.
Hemen. Hemen ne demek? Hemen.
Ne, yap- ne yapacaksın onda, ne yemeği yapacaksın?
Bunda abi biber kızartılır. İki pa
Kapat bakalım kapağını böyle.
ha, şöyle. İki patates buna konu kızartılır.
Evet. Afiyetle yenir.
Yenir abi ya. Yenmem ya. İkisi yok.
Bir, bir daha söyle.
Yok. He? Bakayım abi.
Ihlamur abi ne haber?
Abi ihlamuru kaynatmasını bilen adam olursa yüreğini yavaş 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 serinletir, yumuşatır yani.
Evet. Faydalıdır.
Faydalı, çok faydalı. Tabiatın vermiş olduğu dünya nasibi bunlar ya.
Evet.
Tabiattan.
Ada çayı da getirdim.
Oo, ömür abi ya.
Koy çaydanın içine.
O da olur abi.
Ömür.
Ömür abicim ya.
İskender abi patates kızartması da var.
Oo, ömür abi, ömür, ömür, ömür.
İyi olur değil mi? Bu hazır yemek.
Oo, ne diyorsun abi?
Isıtıp yiyeceksin abi.
Bilmem ne o. Ömür. Çetin dükkan gibi oldu.
İskender abi bir de sana ayakkabı aldım.
Ayakkabı mı abi?
Bak bakalım.
Çizme yani abi.
Çizme gibi. Bak fermuarı var yan tarafta.
Bu kaç numara abi?
kırk dört abi.
İyi.
Fermuarı var.
İyi.
Giymesi çıkarması kolay olur.
O yazlık bu gayrı. Kışa değil abi, yaza.
Benim getirdiğim sarı çizmeler duruyor mu?
Duruyor, duruyor, orada duruyor. O hiç ayağım almadım ben.
Hiç giymedin mi?
Giymedim. Öyle kar olmadı abi ya. Kar olsa onu, onu giyeriz.
Bunları yakma bak ateşte abi.
Yanır mı abi ya? Çizmeye doldum ya.
İskender abi.
Buyur abi.
Bu kolyeleri de kim gönderdi biliyor musun?
Kim abi?
Geçen Antalya'dan bir ablamız koli göndermiş diye sana.
Tamam.
O tekrar koli, koli yapmış göndermiş. Bakalım neler var.
Peki şarap da vardır içinde.
Şarap yok abi. Şalgam suyu var.
Gene onun içinde şalgam mı var?
Hayır. Şalgam geldi ya abi.
O seninki ya. Onlar seninki abi. Onun kolisinde değil.
Evet. Antalya ablamız gönderdi.
Bakayım onda ne var acaba canım?
Bakalım ne var.
Neler var İskender abi? Çikolata göndermiş sana.
Oo, Ömür.
Ömür.
Ömür abi onlar ya.
Çikolata var. Aç bakalım bu ne?
Bakayım abi, kazak gibi bir şey bu be.
Giy, çıkar bakalım abi.
Kazak değil. Bu başa bağlanır abi. Yörük şeyi, Antalya yörük.
Evet. Başa bağlanmaz ya. Büyük bağlanır mı?
Bağlanmam abicim ya. Bak şöyle yapılır bu.
Evet.
Bir bağlayayım bakayım nasıl bağlıyor onlar.
<laughs> Bağla bakalım İskender abi. He, güzel oldu İskender abi. Sıcacık tutar işte. Üşüdüğün zaman bağlarsın bunu böyle.
Ha. Bizde abi rivayettir eskiden Antalya'da deveci ekibi varmış.
Evet. Tamam.
Deveci ekiplerinin bağları buymuş ama bunu biraz daha büyüğünü bağlarlarmış onlar.
He.
Üstüne de kocaman deve şeyini, kaputunu çektiler mi?
Tamam.
Deveciye koyar mı o zaman canım? Bu da Antalya'nın gönderdiği yazımız.
Evet. Çorap göndermiş.
Oo lazım, lazım. Çorap giyilir, giyilir.
Çorap giyeceksin abi. Giy şimdi giy bak.
Şimdi giymem abi.
Niye?
Ayağım alış, alışacak abicim. Ayak alışmadan.
Abi soğuk şimdi ya, giysene.
Yok.
Bana diyorlar niye İskender abiye çorap götürmüyorsun?
Abicim çoraba ben sana orada da söyledim, alışkın diyelim. Yüz senem geçmiş sanki yetmiş beş seneden beri çorap giymemişim ben abicim ya.
Ama giyeceksin onları bak, yakmayacaksın.
Giyeceğiz onu muhakkak, muhakkak o, o giyilir.
Tabaka getirim yollamış bak.
Oo tütün tabakası.
Evet. Ömür.
Ömür. Bak bu ömür ağızlığı da var abi.
Ağzıyla var. Ne güzel değil mi?
Yo ömür.
Ömür. Çay göndermiş.
Oo ömür.
Bisküviler var.
Oo ömür esas ömür Antalya.
Evet. Tulum peyniri var küçük.
Oo yenir abi. Pandır.
Evet. İskender abi bak bir buçuk kilo tütün göndermiş sana.
Oo ömür abi ömür.
Bir buçuk kilo tütün.
Antalya'da tütün ekilmiyor ama bu, bu bizim bir karıştan kaçırmışlardır Antalya.
Almıştır ablamız parasını. Yok yok Antalya'dan. Ha birkaçtan gitmiştir Antalya'ya.
Antalya bir karıştan bu.
Evet.
Neyzenlerin ektiği tütüne benziyor abi ya.
İskender abi. Çikolata göndermiş. Ekmeğin üstüne sürüp yersin.
Oo yenir abi ömür.
Bal var.
Oo, Antalya balı.
Antalya balı. Petek bal.
Petek bal bunlar.
Petek.
Petek. Cam balı oluyor bunlar.
Yine yine bisküvi. Pastırma da var İskender abi.
Oo, Antalya pastırması.
Kayseri pastırması.
Antalya abicim.
Sucuk var.
Oo, Antalya sucukları.
Yenir değil mi?
Bilmem abi ya.
Ömür.
Ömür, helva var.
Bunda ne var bilemeyeceğim. Bilemedim.
Bakayım abi.
Ha, bunda şey olabilir. Ee, sigara kağıdı. Sigara kağıdı. Aç bakalım ne var.
Bu Arapça abi ama.
Sigara kağıdı olabilir İskender abi.
Siyah kağıdı, siyah kağıdı abi.
Evet. Gerekli.
Tütüne koyalım bunu.
Koy abi.
Bu, bu, bu hacı demiş, bu hocanın yanına yakışır.
<laughs> Aynen.
Aynen, aynen abi.
İskender abi. Bak ablamız kavurma göndermiş. üç kilo kavurma var bunda.
Oo, yine geçenki kavurmayı da çok sevdim ben abi ya.
Aynen aynı kavurmadan işte.
Aynen, aynen abi.
Yemeği çorbanın içine atarsın. Sade yersin.
Yo, sade sade ısıtıp ısıtıp eri, eri verip yenir yani.
Evet, cızır cızır cızır. Yenir. Bunda da yağ var herhalde.
Bu şey ya, bunu iyice sarmışlar, zeytinyağı.
Zeytinyağı var.
Hay yavrulara, niye sardınız bunu?
Bunda da herhalde böyle bir şey var.
Onda da yağ vardır abi.
Bunu da açalım abi. Portakal var İskender abi bunda.
Portakal vardır onda. E, portakal mı?
Bir de mercimek göndermiş.
Oo, mercimek çorbası. Ömür abi, ömür.
Ömür yaparsın değil mi?
O yapılmam abi ya.
Bilir.
Nasıl yapılmaz? Mercimek olsun be ya.
İskender abi bir aylık malzeme var burada abi. Çok fazla.
Fazla, fazla. Fazla. Adam yalnız şu kavurmayı bir ayda yer be.
Evet, kavurmayı bir ayda yedi değil mi?
Fazla. Fazla. Bu ne?
İskender abi.
Doğu Karadeniz Lipton çayı.
Lipton. İskender abi bu malzemeleri kim gönderdi şimdi sayalım, tamam mı?
Sayalım abi.
Kollere Antalya'dan Gül ablamız gönderdi. Sonra diğer malzemeler katkısı olanları söylüyorum sana İskender abi.
Bu şeyi de,
Nasıl?
bu ağızlı da o abla.
beş lira benim gözümde değeri çok fazla abi. Seni sevenlerin çok fazla İskender abi. Dünyanın her yerinde sevenlerin var.
Sağ olsunlar. Dedelerinin niyazı onlara.
Evet.
Onların ben dedeleriyim. Sağ olsunlar. İş anlamda sağ olsunlar abi.
Allah hepsinden razı olsun.
Razı olsun. Allah razı olsun.
Çok sevdiler seni abi. Dünyanın her yerinden sevenlerin var.
Sağ ol abi. Sağ olsunlar. Sen sağ ol.
Agam agam bu. Halil agam benim. O olmasaydı aynen Afrika tarzları gibi çırılçıplaktım ben. Bütün elbiseler getirdi, yer getir işte, çıkar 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 çıkar. Yığıldı orası. Yak, yak dediğinde de yanmıyor.
Evet.
Hemen işte agam bu benim ya.
Dua alalım abi şimdi.
He?
Bu arkadaşlara, bu kardeşlerimize bir dua alalım. Hepsinin selamı var sana.
Abicim, Allah bunlardan, bu dilimizde söyleyeyim evvela, Allah bunlardan razı olsun.
Tamam. Amin.
Bunların nasiplerinden ayırıp da bana göndermiş oldukları nasip bize de nasip.
Aynen.
Nasibi dedelerimiz yazmasa gelmez abi ya. İmkan yok. Dedelerimiz yazmış, nasibimiz nasibi olanlardan geliyor. Hamdolsun. Hamdolsun.
Benim bana da bir dua al.
Halil ağam, bu vakıtlığım var bizde. Halil ağam benim ağam ya. Başka bir şey demem. Hamdolsun yani. Böyle bir ağaya bütün garibanlar sahip olsun. Başka bir şey değil.
Amin.
Hamdolsun.
Senin bir sözün vardı. Ne diyordun? Bizim vicdanımız doğru aga diyordun.
Vicdanımız doğru. Vicdan var bizde abi. Doğru dürüst.
Evet abi.
Dışa göre öyle. Vicdanımız doğru. Doğru.
Bir de kendi dilince bir dua yap İskender abi.
Yer alıp Halil Ağa'nın üstü başıyla arabasıyla yer sayan Ruhlu kekre cirefik çeşebenik yerindeki ki kulaklık, enateri kulaklık, kulaklık bir daha. Ruhlu kekre cirefik çeşebenik yerinde iki ki kulaklık, enateri kulaklık, kulaklık bir daha. Ruhlu kekre cirefik çeşebenik yerinde iki ki kulaklık, enateri kulaklık, kulaklık bir daha. yirmi dört mesai kıyınık cebelmezi kilobe mahkeme tek bu hazır sigaraya çalışır.
Evet abi. Teşekkür ettim abi.
Niyazımız. Bunu içerisine abicim cigaralar döşeyeceğiz.
Evet.
Ağzı da burada.
Ağzı da var.
Filtresiz cigaralar buna. Biz saracağız bu tütünden, saracağız, saracağız, saracağız.
Evet abi.
Bununla içeceğiz. O da lazım. Bunu kim göndermiş? Bu
Antalya'ya Gül ablamız göndermiş.
Gül abla yani Niyazımız.
Teşekkür ettim abi. Her şey için.
Niyazım abi. Niyazım ablalarıma Niyazım.
Herkese.
Herkese Niyazımız. Keçinin dükkan gibi yaptı dedelerinin yerini onlar ya.
Evet İskender abi.
Sağ olsun.
Yok yok bak her şey var.
Var, hepsi var yani. Balık konservesinden barbunyaya. Şalgamdan turpa. Çikolatadan helvaya.